Selahattin Demirtaş diyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Dağdan diyor ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. HDP diyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Ya ben de şüphe uyandırıyorsun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Bu adamlar sizi niye destekliyorlar?
Vatansever insanlar o günlerde, o saatlerde ne yapıyordu? O sloganları, o seslenişleri, çağrıları duyduğunuzda ne hissediyordunuz?
Selahattin Demirtaş senin bir kere abin dağda terörist. Seni bile lider yapmazlardı abin dağda olmasaydı. Siz listelerinizi Kandil'e göre ayarlıyorsunuz. Abimin şehitliği kafesin içinde, biliyor musunuz? Çünkü üzerindeki Türk bayrağı çalındı. Türk bayrağı yırtıldı. HDP geldiği zaman bir sabah uyanıyordu. Bugün filan yerde bir ölümümüz var, kepenkler kapanacak. Bütün esnafın dükkanı kapatılırdı. Diyarbakır'da hayat dururdu. Abdullah Öcalan'ın heykelini dikecek kişi. Ve bugün CHP ile kol kola gezmiyor. CHP diyor yürü Bay Kemal senin arkandayım diyor. O gün sabahtan başladı olaylar, 6-8 Ekim olayları. Yukarıdan aşağıya birinin atıldığını gördüm. Halkın kalbindeki mahkemede bile Selahattin Demirtaş suçlu. Abimin şehit olduğu haberini aldım. Şimdi bunu anneme, babama, kardeşlerime anlatmam gerekiyor. Söylemem gerekiyor. Annemi aradığım zaman anne dedim baba abi şehit oldu. Bunu bize nasip oldu dedim ya. Sen artık bir şehit annesisin. Dik durman gerekiyor. Bakın aradan 5 yıl geçmiş. Küçük bir tartışma yaşadım. Elimi telefona attım, abimi arayacağım. O an hissettim ya yalnızmışım.